Hepinize merhaba. Yine bugün sık gelen sorulardan bir tanesini cevaplamaya çalışacağız. Varis ameliyatı sonrası tekrarlar oluyor. Bunu engellemenin bir yolu var mı? Evet, maalesef bizlere de çok sayıda tekrarlayan varisle gelen hastalarımız oluyor. Burada gördüğümüz, analiz ettiğimiz tekrarlama nedeni ameliyat öncesi iyi bir damar haritalanmasının yapılmamış olması ve doktorun kendisinin Doppler'i yapmamış olması en büyük etkenlerin başına yer alıyor. Burada eğer kendimiz damar Doppler'ini yapar ve haritalamayı yaparsak burada yetmezlikli küçük safen venin veya büyük safen venin bağlantılı ek olarak perforan venlerdeki yetmezliğin iyi tespit edildiği ve müdahale edildiği durumlarda neredeyse yüzde sıfır gibi bir tekrarlama ihtimali. Ardından bu tabii ki cerraha ya da cerrahi işleme bağlı tekrarlar. İkincisi hastaya bağlı tekrarlamalar. Ameliyat sonrası ilk bir aylık dönemi çok iyi geçirmemiz lazım. Kendimizi çok fazla yormayacağız. İlk bir ayda hem ödemlerin gerilemesi hem de tekrarların olmaması için ilaçlarımızı ve çorabımızı mutlaka kullanacağız. Sonrasında ise tabii ki çoklu doğumlar, çok fazla doğumlar ve çok fazla kilo alıp vermeler tekrarlamaları tetikleyebiliyor. Ama yine de başta söylediğim gibi eğer iyi bir haritalama ve buna yönelik güzel bir cerrahi olursa, tam düzeltme olursa tekrarlamaları minimize edebiliyoruz. Hepinize iyi haftalar diliyorum.